Herkese merhabalar. Bilim Kurulu toplantısı sonrasında hocam neler olacak, okullar, sınavlar, ne gibi kararlar çıkar sabahtan itibaren bizlere soruyordunuz. Bilim Kurulu toplantısı sonrasında Fahrettin Koca bu sefer bir değişiklik yaptı. Her zaman yazılı açıklama yapılıyordu. Bu sefer videolu açıklama yaptı. Peki bu açıklamada neler var? Okulları ilgilendiren yeni bir karar alındı mı? Ne gibi konular konuşuldu? Şimdi sizlere özet olarak bilmeniz gereken en ince ayrıntıları söyleyeceğim. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca YouTube hesabından yaz, yazılı bir açıklama yapmak yerine videolu bir açıklama yaptı dedik. Bu açıklamada öncelikle şunu söyleyelim. Sizi heyecanlandırmak istemem çünkü doğruları aktarmak adına. Herhangi bir yeni tedbir, yeni karar açıklanmadı. Yani şu olacak, bu olacak denmedi. Peki ne söyledi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca? Şunu söyledi. İnsanlık sağlık salgınla mücadelenin sonuna yaklaştı. Yani virüsü yeneceğiz dedi. Önümüzde de çok güzel günler var dedi. Ancak bunu bir şeye bağladı: aşı. Aşının dedi önümüzdeki günlerde Türkiye'deki salgınla mücadelede önemli bir rol oynamasını bekliyoruz dedi. Türkiye'deki aşılamadan bahsetti. Şu an itibariyle on dört milyon aşı yaptık dedi. dört milyon hali hazırda elimizde var dedi. Bir de şişelenmemiş halde böyle variller dolusu işte aşı getirdik dedi. on milyon doza yakın. Bunları biz ülkemizde şişeleyeceğiz ve hemen kullanmaya başlayacağız dedi. Dolayısıyla otuz milyon aşı için anlaşma yaptık dedi. BioNTech aşısı için anlaşma yaptık dedi. Yakın zamanda Türkiye'de toplamda yüz milyon doza yakın aşı olacak dedi ve bu aşılar yapıldığında Türkiye'de koronavirüsle mücadele açısından çok önemli bir eşik atlayacağız dedi. Ancak tedbirlerle ilgili sıkıntımız var dedi. Tedbirlere uyum yeteri kadar yok dedi. Bu arada Türkiye'de ne zaman e, salgında başarı göstereceğiz, ne zaman bu iş bitecek diye bize soruyorsunuz dedi. Mayıs sonu gibi, bilemediniz Haziran sonu gibi Türkiye'de salgını kontrol altına alabiliriz dedi. Ancak bir şartla, o da şu: aşı tedarikinde sıkıntı yaşanmazsa, aşılar anlaşma yapıldığı gibi gelirse, yani herhangi bir sıkıntı olmazsa aşılamada Mayıs sonu Haziran sonu en geç dedi. Türkiye'de salgınla mücadelede önemli bir yol kat edebiliriz dedi. Daha doğrusu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Bilim Kurulu toplantısı sonrasında açıklamalarının neredeyse tamamına yakınını aç, aşılamaya, aşı üzerine ayırdı diyebiliriz. Bir de Türkiye'de de aşı çalışmalarının devam ettiğini söyledi. Bazı üniversitelerde aşıların sonlara yaklaşıldığını söyledi. Bir de dünyada ilk kez burundan aşılama denilen sprey aşı üretiyoruz. Bunun da çalışmasını yapıyoruz dedi.
Kısacası Fahrettin Koca açıklamasının tamamını aşılama üzerine ayırdı. Yeni bir e, karar, yeni bir tedbir, okullar, sınavlar, eğitimle ilgili herhangi bir karar alındı, ilettik, bunları görüşeceğiz gibi herhangi bir açıklama yapmadı. Evet, sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.